Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Allah'ın selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Tokat'taydı ve Tokat'ta bir buluşma sırasında, çiftçilerle buluşma sırasında her akşam yediği ve tavsiye ettiği bir mucizevi şifa kaynağı var. Bu şu an birçok kişi tarafından, milyonlarca insan tarafından araştırılmaya başlandı. Cumhurbaşkanımız manda yoğurdu, Medine hurması ve kestane balını karıştırarak her akşam yatmadan önce yediğini ifade etti ve büyük bir şifa kaynağı olduğunu söyledi. Bakalım manda yoğurdunda gerçekten büyük faydalar var mı? Hep birlikte öğrenmiş olacağız şimdi. Manda yoğurdunun faydaları nelerdir ve manda yoğurdu nedir? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tavsiyesi üzerine araştırılmaya başlanan manda yoğurdunun faydaları saymakla bitmiyor. Adeta bir şifa ve enerji deposu olan manda yoğurdu kalsiyum ve protein açısından oldukça zengin. Şimdi manda yoğurdunun 8 mucizevi faydası var, onları anlatacağız. Protein denince akla gelen gıdalardan biri de içinde türlü faydaları barındıran manda yoğurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da tavsiye ettiği ve gece uyumadan önce tükettiği manda yoğurdu son günlerde oldukça revaçta. İçindeki mineraller ve vitaminler ile ayrıca eşsiz lezzeti ile yüzyıllardır tüketilen bir besin. Hem çocukların hem de yetişkinlerin gönül rahatlığıyla yediği manda yoğurdunun faydaları saymakla bitmiyor. Manda yoğurdu doğal manda sütünden yapılan bir yoğurt çeşidi. %60'ı kalsiyumdan, %40'ı ise proteinden oluşmakta. Oldukça kuvvetli bir doğal antibiyotiktir. Ayrıca laktoz oranı da oldukça düşüktür. Bu özelliği sayesinde oldukça sık tercih edilmektedir. Şimdi manda yoğurdunun eşsiz faydalarına gelelim. Oldukça besleyici olan manda yoğurdunun çok sayıda faydası mevcut. Bunlardan 8 tanesi şu şekilde. 1. Doğal antibiyotik olarak tanımlandığından antibiyotik kullanımını gerektiren neredeyse tüm hastalıklara şifadır. Bakteriyel enfeksiyon hastalıklarına karşı koruyucu özelliktedir. 2. İçeriğindeki laktozun az olmasından dolayı öteki yoğurtlara nazaran daha kolay sindirilebilir bir özelliğe sahiptir. 3. Manda yoğurdu kuvvetli bir protein olduğundan oldukça doyurucudur ve uzun süre tok tutar. Bu özelliği sayesinde diyet listelerinde de yer almaktadır. 4. Sindirim sistemi ile ilgili sorun yaşayan kişilerin en çok tercih etmesi gereken süt ürünü manda yoğurdudur. Bu yoğurt sindirim sistemini rahatlatmaktadır. 5. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Bu niteliği sayesinde düzenli tüketildiği takdirde kanser gibi hastalıklara yakalanma riskini azaltır. 6.
Manda yoğurdunun bir diğer mucizesi de göz sağlığını muhafaza etmesidir. 7. Ayrıca kalbe oldukça faydalıdır. Kalp hastalıklarına karşı koruyucu hükmündedir. 8. Güne yoğun bir iş temposu ile başlayacaklar için harika bir kahvaltı ürünüdür. Çünkü manda yoğurdu vücuda enerji vermektedir. Manda yoğurdu içerisinde bulunan B12 vitamini ve aynı zamanda doğal antibiyotik özelliği gösterir. Manda yoğurdu çok yoğun bir kıvama sahip olduğu için doyurucu özelliği var. 50 gram manda yoğurdu yaklaşık olarak 50 kalori. Yüksek enerji sağlar. Manda yoğurdu tam bir enerji deposu. Bu sayede kişiyi gün boyu zinde ve canlı tutabilir. Manda yoğurdu bağırsak ve sindirim sistemini düzenler, vücudu rahatlatarak hazmı kolaylaştırır. Manda yoğurdu içerisinde bulundurduğu çinko, B12 gibi vitaminler sayesinde kalp sağlığını destekler. Manda yoğurdu içerisinde bulunan probiyotikler sayesinde antikanserojen bir özelliğe de sahip. Yapılan araştırmalar manda yoğurdunun kalın bağırsak kanser riskini önlemede %80 oranında etkili olduğu ortaya çıktı. Özellikle kırmızı et tüketmeyen insanlar için manda yoğurdu oldukça besleyici bir alternatif olabilir. Manda yoğurdunun laktoz oranı çok düşük. Bu nedenle laktoz alerjisi olan yetişkin ve çocuklar rahatlıkla tüketebilirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi manda yoğurdunun birçok faydası var. Şimdi birçok kişi Cumhurbaşkanımızın bu kadar enerjik ve zinde kalabilmesinin sırrını hep soruyorlardı. Bazı platformlarda insanlarla karşılaştığı zaman üniversite öğrencileri tarafından da çokça sorulan bir soruydu kendisine. Nasıl bu kadar zinde kalabiliyorsunuz? Nasıl bu kadar uyumadan, uykusuz geceler geçirerek nasıl böyle ayakta kalıp çalışmalara devam ediyorsunuz? Ülkeden ülkeye ziyaretlere, toplantılara gidiyorsunuz şeklinde gençlerin soruları vardı. Tabii bunun birçok sebebi var. Öncelikle manevi sebepleri vardır. Yani ülkeyi, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmak için geçmişten bir ruh ile geçmişten gelen ruhu geleceğe taşımak için asıl gücü buradan alıyor ve maneviyatı Osmanlı'dan, hatta Peygamber Efendimizin Asr-ı Saadet döneminden alıyor diyebiliriz. Çünkü şu an AK Parti iktidarının büyük bir gayesi var. Bu gaye de ilahi kelimetullah, yani Hakk'ın ismini bütün dünyaya şamil kılmak. Bu yolda mücadele ediyorlar. Bu yolculuk Erbakan Hoca ile başlamıştı ve hala devam ediyor. Talebeleri tarafından Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden Cumhurbaşkanımızın Dimdik ayakta durması lazım. Sapasağlam başımızda durması lazım ki yapılan bunca hizmet, bunca emek heder olmasın. 2023 çok önemli arkadaşlar. 2023'te eğer yanlış bir durum olursa bunca emek çöpe gidecek. Yani her şeyi durduracaklar ve Amerika ne derse o olacak. Türkiye'de hiçbir şey üretmeyin diyecekler ve buradakiler de yapacaklar. Onların sözlerini dinleyecekler. Türkiye'de yapılan her şey duracak. Nasıl geçmişte petrol kuyuları kapandıysa, üzerine beton döküldüyse yine aynıları olacak arkadaşlar. Şimdiden uyanık olalım ve 2023'te inşallah Cumhurbaşkanımızı destekleyelim. Zaten ondan sonraki süreçte inşallah belki de Hazreti Mehdi Aleyhisselam dönemi olabilir. O yüzden 2023 çok önemli arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.